Tuttur'un sunduğu Canlıcı başlıyor.
Tuttur'un sunduğu Canlıcı'dan herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir programla daha karşınızdayız. Günlerden Şampiyonlar Ligi ve şampiyon olan Mert Doğan ve ben buradayız. Tahmin şampiyonu diyelim ikimiz.
Teşekkürler kardeşim benim. Aynen öyle Gökhan. Hafta sonu kuponlarımıza geldi, kasa kuponlarımız. Gayet güzel gidiyoruz. O yüzden arkadaşlarımızdan da e, Canlıcı kanalımıza abone olmalarını, bildirim çanını açmalarını ve bol bol beğeni, mesaj ve high puan atmalarını bekliyoruz.
Tabii.
Destekleriniz bizim için çok önemli. E, on iki bine doğru gidiyoruz abone sayısında. E, gayet mutluyuz arkadaşlar. E, daha çok destek bekliyoruz sizden ama ne kadar destek o kadar mutlu oluruz biz de. Ve daha geniş kitlelere ulaşırız Gökhan. Daha da büyürüz yani.
İnşallah, inşallah.
Canlıcı ailesi daha da büyüsün istiyoruz.
Ben inanıyorum kanalımız büyüyecek sizler sayesinde ama.
Gökhan tabii ki bu arada sponsorumuz Tuttur'a da çok teşekkür ediyoruz.
İlk günden beri bizleri destekliyorlar.
Aynen bizim yanımızda Tuttur'un bizim için yeri başka gerçekten.
Aynen. Bizim yanımızdalar.
Ee, bu kanalın daha iyi yerlere gelmesi lazım. Yorumlarda da görüyoruz bunları. Yani çünkü biz Gökhan yani kuponlar veriyoruz. mister Beto var. Yap, yapay zeka yorumcumuz mister Beto var.
Kimsenin yapmadığını yapıyoruz.
Kuponlar yapıyoruz. Ee, yani maçları derin derin inceliyoruz, anlatıyoruz burada.
Stüdyo ortamında, ortamında normal bir program eşliğinde yapıyoruz.
Yani aynen öyle stüdyo ortamında ve bunların hepsini ücretsiz yapıyoruz biz. Gökhan.
Bizim yemin ediyorum sana o prime kanallarda yayınlanan programlar gibi bir içerik ve program çekiyoruz. Buna inanabilirsin.
Gökhan şu programı normal ulusal kanala koy, gider yani.
Aynen, aynen. Tabii.
Profesyonel bir ortam var burada gördüğünüz gibi.
Çevremdeki herkes onu söylüyor zaten. Çevremdeki herkes onu söylüyor.
Bir kere stüdyodayız. Stüdyodayız yani biz arkadaşlar. O yüzden ya bir emek var. Bu emeğin karşılığını bekliyoruz. Günlerden Inter Barcelona günü ve Gökhan artık bence girelim istiyorsan.
Günü.
Sence, hemen sana şu soruyla gireyim mevzuya.
Tabii soru cevap da yapabiliriz. Ben de sana sorularım var.
Aynen.
Sen de.
Sence Barcelona turu İtalya'ya bırakarak yanlış mı yaptı, doğru mu yaptı?
Çok yanlış yaptı.
Çok yanlış yaptı değil mi?
Çok yanlış yaptı. İlk maçta da, ilk maçtan önce de bunu konuştuk. Tur İtalya'ya kalırsa büyük sıkıntı yaşarsın dedik.
Evet.
Çünkü Inter'in elinde şu an sadece Şampiyonlar Ligi kalmış olabilir. Yani Napoli'nin işte son üç maç mı ne kaldı?
Evet.
Rakipleri çok basit rakipler ve bir sıfır bir sıfıra bağlıyor.
Napoli bir sıfır bir sıfıra bağladı. Bağladı.
Atıyor, kazanıyor.
Evet.
McTominay muazzam bir performans sergiliyor orada çizmede. İnanılmaz. O yüzden Barcelona'nın işi biraz zor. Barcelona zaten Kral Kupası'nı aldı, değil mi?
Evet.
Kral Kupası'nı aldı. Ligde de şampiyon olacaklar. Bir tek kalacak Şampiyonlar Ligi ama Inter taraftarının da en çok istediği şampiyonluktan daha çok Şampiyonlar Ligi.
Yüksek ihtimalle.
Çünkü en son iki bin onda Jose Mourinho ile almışlardı sanıyorum. İtalya'da o atmosferde İtalyan taraftarlarla İspanyol taraftarlar arasında dünya kadar fark var.
Ya evet ya mesela bir şey diyeceğim.
Çok fark var yani.
Gökhan bir araya gireyim sadece. Yani gerçekten yani İspanyollar tiyatro izler gibi maç izliyor. Şöyle, ya şeye baktım. Real Madrid Celta Vigo maçına. Ya koskoca Santiago Bernabéu en ufak bir baskı yok ya.
Yok.
Yani İspanyollar gerçekten tiyatro izler gibi izliyor maçları. E sen şimdi nane yemedin mi? Cehenneme gidiyorsun. Abi Inter taraftarı inanılmaz. Ya mesela gol oluyor, o bir arka tribün var ya, aşağı koşuyorlar hep beraber.
İtalya.
E bas bas bağırıyorlar zaten.
İnanılmaz bir tribün var.
Tribünlerin neredeyse tamamı İtalyan er- şeyleri böyle azgın İtalyan erkekleri. Üstü müstü çıplak herifler bas bas bağırıyor sürekli.
Bizim kültürümüze çok benziyor bu üç büyüklerin demeyeyim de, üç büyüklerin demeyeyim de hani bizim özellikle Beşiktaş taraftarının ambiyansını ben o Inter taraftarında da çok görüyorum.
Ya çok ateşli abi.
O stat'taki o ambiyansı yaratabiliyor yani.
Ha bak stat ambiyansı dedi mi Türkler gerçekten yani şampiyonluğa gidiyorsa stat fullse Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray fark etmez. İnanılmaz ve İtalyanlar abi.
İyi tabii canım.
Bak Fransa'da yok.
İngilizler değil, Fransızlar değil, İspanyollar değil.
İngilizler de tiyatro izler gibi. İngilizlerde hahu var zaten pozisyona göre.
Belki Yunanlar, Yunanlar çok iyi bu konuda.
Ya Yunanlar da iyi tabii canım, Yunanlar da iyi.
Yunanlar çok iyi. Sırplar çok iyi. Partizan, Kızılyıldız, o tarafların taraftarı da çok iyi mesela. Ama şeyde çok bir yok. Ee, İspanya'da ben bunu çok görmüyorum mesela.
Ya ilk maç bizim aynı konuştuğumuz gibi aslında
Katılım çok, katılım çok İspanya'da falan maçlara. Almanya'da da katılım çok fazla maçlara izleyici olarak ama o, o baskı altına alma hali yok.
ambiyans başka bir şey.
O baş, çok başka bir şey o.
Şimdi ilk maçta seni tebrik ediyorum. Senin dediğin gibi yani ikimizin konuştuğu gibi oldu maç ama ben bu kadar gol olacağını düşünmüyordum. Sen çok gol olacağını düşünüyordun. Senin dediğin gibi oldu. Tebrik ediyorum. üç üç bitti maç. Ee, yani Dumfries inanılmaz oynadı.
E, maçın yıldızıydı.
Ee, aynen. Lamine Yamal da öyle ama Lamine Yamal da maçın yıldızıydı.
Ama onu da aynen onu da. Ama Dumfries'in yaptığı daha başka bir şey.
Ee,
Şimdi şöyle, Dumfries sakatlıktan çıktı.
evet.
Bir anda kendini yarı finalde ilk on birde buldu.
Evet.
Ve bu performansı sergiledi.
İki tane attı değil mi bir de?
İki gol bir asist yaptı herhalde.
Ee, aynen öyle. İnanılmaz oynadı. Büyük oynadı yani.
Lamine Yamal'ı da tebrik etmek lazım. Hani ısınmada sakatlandığı söylendi, oynayamayacağı söylendi falan.
Evet.
Çıktı ama muazzam bir performans sergiledi.
Saçlar skandal olmuş yalnız Lamine Yamal'ın, gördün mü? Rezalet. Ya milyon dolar kazanıyorsunuz. Ya İspanya'da da berber yok arkadaş, ben anlamadım ya. O nasıl bir saç, o nasıl bir...
Ya ben bu futbolcuların özellikle bu böyle bir teni, yani çok siyah olanlar, yani mesela ben de kendime şeyi çok yakıştırmam. Sarı yapayım saçı falan. Bana çok enteresan geliyor ya.
Abi Lamine Yamal şey gibi olmuş ya. Ya şimdi neyse bir şey diyeceğim.
Ya bu...
Irkçı gibi algılanacak.
Aynen.
Yani rezalet abi.
Ben de söylemiyorum o yüzden.
Ya rezalet öyle söyleyeyim yani, çok kötü. Derhal değiştirmesi lazım. Pakistanlara falan benziyor ya. Bir, ya bir enteresan bir tipi var zaten çocuğun bir. Yani siyahi ama bir enteresan bir siyah. Bir Hintlere, Pakistanlara falan benziyor.
Futbolcu karizması denen bir şey var ya, onda o yok mesela.
Ten rengi.
Lamine Yamal'da yok.
Yani evet. Saç falan ama büyük topçu.
Bak Ronaldinho da çok yakışıklı değildi ama onda bir futbolcu karizması vardı yani o hareket. Ama çok sempatik. Bunda ben Lamine Yamal'da onu çok görmüyorum mesela.
dokuz nokta iki idi ya notu ilk maçta. Yani maç notu inanılmaz. O da büyük oynadı.
Dumfries'in kaçtı?
Ee, yani bakmam lazım şöyle bir.
Bakarsın. Hiç acelemiz yok.
Ee,
Zaten tek maç konuşacağız arkadaşlar. Bunu konuşacağız. Enine uzunlu.
aynen. Şöyle bakalım. Şimdi ilk maçta bir kere Barcelona kalede Szczesny'ydi. Kounde, Cubarsi, Martinez, Martin. İşte Balde yoktu biliyorsun. Çok önemliydi o. Rafinha Balde tarafı e, ve işte Kounde Yamal tarafı ki konuşacağız. Bu maçta sanırım Kounde de sakatlandı. Yani iki so- sağ bek sol bek olmayacak rövanşta İtalya'da. Çok büyük sıkıntı. Birazdan konuşacağız. On, e, göbekte De Jong, Pedri, ileride Olmo, Yamal, Rafinha, Torres çıktı ilk maça. dokuz nokta iki aldı Gökhan. E, Lamine Yamal. Rafinha sekiz. İnanılmaz bir gol attı o da.
Çok muazzam bir gol attı. O topa yani ayağının içiyle o kadar sert vurmak falan yani.
Ee,
Büyük, büyük meziyet.
ee, ondan sonra bir saniye.
Ne ya? Dumfries'e mi bakacaktın?
Evet, şeye bakacağım şimdi. Inter'in ilk maçtaki kadrosunu sayacağım.
Rating.
Kalede Sommer, Bastoni, Acerbi, Bisek. Hep tahmin ettiğimiz kadro zaten. Di Marco, Mkhitaryan, Hakan Çalhanoğlu, Barella, Dumfries. Ee, ve ileride de Thuram'la Lautaro Martinez. Ee, yani Thuram da inanılmaz bir topuk golü attı. Yani daha maçın da ilk birinci dakikasında o topuk golü nasıl atıyorsun?
Tabii. Hemen geç bak dedi, dediğimiz gibi oldu. Hemen geçiş oyunu gol ya.
E aynen gol. Aynen öyle.
Hep böyleydi ya. dört beş olurdu o maç. Kimse kusura bakmasın. İtalya'da da aynı şekilde Barcelona'yı bırakacak, üstüne gel- gelecek şey. Barcelona İtalya'da da gelecek. O geçiş oyunlarını bir oynayacak. Barcelona dua etsin. Lautaro Martinez sakatlandı. O geçiş oyunlarında muazzam bir oyuncudur. O ilk yarıda sakatlandı. Onları çok iyi sağlardı.
Ben iki üç gol demiştim sanırım. Daha birinci dakika gol dedim ki yandık. Patladık dedim yani. Anladım yani patlayacağımı. Çünkü yani ancak o maçı bir erken böyle bir gol e, zıvanadan çıkarırdı. Sonra zaten maç zıvanadan çıktı.
O da oldu.
E, tabii iyice yüklendi Barcelona. Yüklenirken gene gol yedi. E zaten bunları de konuştuk zaten. Barcelona yüklenecek de yani anlatmıştım ya burada Barcelona biliyorsun e, şöyle bir takım yani yıllardan beri oyun kültürü bu.
Tabii tabii. Arkası çok kötü ya Barcelona'nın.
Yani takım toplu halde kümeleniyor topun olduğu yere. Ya böyle ya şöyle gidiyor böyle, anlatabildim mi? E böyle oynadığı için de arkaya bir attın mı topu arka, yani defansın arkasına e tabii işte Lautaro Martinez, Thuram o anlattık.
Dumfries'ler, Di Marco'lar hemen çok iyi çıkıyor.
Aynen üç beş iki o e, kanat bekleri bindirip duruyor sürekli. O yüzden Dumfries tabii yani kariyer maçlarından birini oynadı. E, bu bağlam beklediğimiz gibi oldu maç ama tabii çok gollü oldu. üç üç. Şimdi gel bir istiyorsan İtalya rövanşındaki muhtemel on birleri bir sayayım ben.
Say. Bu arada ben baktım dokuz nokta üç almış.
Öyle mi?
Rating Dumfries.
Aynen o da çok e, Almaz çok normal, inanılmaz top oynadı. Bu arada saymadan önce ilk önce şunu söyleyelim. Barcelona için çok büyük bir handikap şu Gökhan. E, Balde zaten yoktu ki biliyorsun Barcelona'da işte bu Kounde e, hangi sağ, hangi sağda hangi soldu ya? Balde miydi sol bek? Değil mi?
Balde sol bek, Kounde sağ bek.
Balde, Rafinha, Kounde, Yamal. Yani işte ikilileri, yani onlar gidip geliyor sürekli. Barcelona çok önemli. Şimdi tamam eyvallah Rafinha Yamal, Rafinha Yamal oynayacak ama e, Martin'le Garcia bekleniyor bu maçta Barcelona'da.
Kim oynayacak o zaman? Eric Garcia'yı da ben çok beğenmiyorum yani.
Evet, kalede Szczesny, e, Martinez, Araujo, göbekte Olmo, De Jong, Pedri, ileride Rafinha, Torres, Yamal bekleniyor. Inter'de kalede Sommer. Gene klasik. Klasik e, Inter on bir bekleniyor. Savunmada Bisek, Acerbi, Bastoni, Dumfries, Barella, Hakan Çalhanoğlu, Mkhitaryan, Di Marco ve ileride de Lautaro Martinez, Thuram.
Aynı ilk on birle çıkar, çıkacak zaten.
Ya özellikle Lautaro Martinez biliyorsun iç sahada İtalya'da bambaşka oynuyor.
Oynamaması bekleniyordu bu maçta da, biliyor musun? Bilmiyorum yani son dakika sakatlığı atlattı mı atlatmadı mı?
Bir de Lewandowski soru işareti. Oynayacak mı oynamayacak.
Lautaro Martinez de soru işareti duydum ben. Onu söyleyeyim.
Ona basarlar yine yine oynar, ben sana söyleyeyim.
Martinez, Lewandowski de çok büyük eksik. Inter'de de Lautaro Martinez çok büyük eksik olur.
Yalnız bu Torres de iyi sızıyor. Ya santrfor, yani sahte santrfor gibi oynadı bu Torres.
Aynen. O biraz yani şey gibi ya.
Atıyor yani gol. Yakaladı mı atıyor gol.
Second striker gibi yani böyle söylediğimiz oyuncu tipinde.
Evet. Ama atıyor yakaladı mı?
Atıyor. Yo, fena oyuncu değil ya Torres ama ben çok ya tabii ki Lewandowski nerede, Torres nerede? Çok daha farklı olur maç. Şöyle sağ üzerinde koyduğun zaman ilk on birleri çok ağır basıyor bence Inter ya. Şey değil.
Ya bence bence bu maçta da gene kilit adamlar bence. E, sana da soracağım sen kimleri bekliyorsun diye. Bana göre ilk maçta da inanılmaz oynayan Lamine Yamal ve Rafinha ikilisi e, bence gene kilit oyuncular olur. Ve tabii beklerin olmayışı ve Lewandowski'nin olmayışı da büyük sıkıntı. Inter'de de tabii gene iç sahada çok iyi oynayan bir Lautaro Martinez ve tabii Dumfries, ilk maçın yıldızlarından Dumfries'in gene nasıl oynayacağı çok önemli. O da yani bir form tuttu sonuçta o maçta diyorum ben.
Ya şimdi şöyle, o atmosferde ne yapabilir bu gençler? Çok genç oyuncusu var biliyorsun. Tam çok maç oynadılar. Çok tabii çok maç oynadılar.
Barcelona'nın.
Ona şey demiyorum. Şimdi diyeceksiniz ki İspanya milli takımında da oynuyorlar. Orada da burada da. Ama Inter atmosferi çok farklı bir atmosfer. Onu söyleyeyim yani bu Cubarsi zaten hataya meyilli bir oyuncu. Çokça görüyoruz bunu. Daha fazla hata yapan Martin oynayacak. Eric beğenmediğimiz Eric Garcia oynayacak. Di Marco, Bastoni ve orayı e, üçleyen işte Thuram geliyor bazen. Burayı nasıl şey yapacaklar? Sağ tarafta Dumfries, Martin eşleşmesi. Dumfries çok ağır basıyor.
Tabii.
Ya bunlar var yani.
İki tane atletik beki yok Barcelona'nın. Kounde ve Balde. Bence çok önemli eksik.
Dumfries çok güçlü bir oyuncu bir kere.
Evet.
E Martin ne yapabilir onun karşısında diye böyle bir düşünüyorum. Havadan falan da çok iyi Inter. Attı golle iki tanesini de zaten yan toptan attı şey.
Dumfries biliyorsun.
Evet.
Yani
Duran toptan çok gol atıyor yalnız Inter. Yani duran topları da çok etkili.
çok uzunlar çünkü. Dumfries vurmak için gidiyor. Bastoni, Acerbi, Thuram orada.
Bayern Münih maç, Bayern Münih e, iç saha maçını İtalya'da hatırla.
Oynadığı zaman Pavard, Bisseck, yani bütün hepsi çok uzun.
Duran toptan atıp atıp durdular yani.
Çok uzunlar bir kere yani. Duran top verirse çok büyük sıkıntı yaşar Barcelona.
Evet. Ki Barcelona çok kısa boylu bir takım.
Bunu söyleyeyim.
Yani düşündüğün zaman Barcelona hep zaten yıllardır böyledir. Hep böyle güdük, güdük size olarak kısa boylu oyunculardan kurulu bir takım.
Size olarak şeyler evet.
Ee, yani bir Lewandowski falan böyle çok uzun boylu baktığın zaman hani oynadığında. Onun dışında hep kısa boylu oyuncular.
Barcelona topu kullanarak kazanabilir. Topu kullandırtmazsa Inter, topa kendi sahip olursa bence Barcelona'nın hiçbir şansı yok. Hem fiziki açıdan hem de topu kullanırsa Inter çok bir şansı yok. Savunma yapmayı bilmiyor çünkü. Bilmiyor değil, savunma şeyi yok. Barcelona kültüründe ve savunma yapma şeyi mantığı çok yok yani.
Evet. Ya şimdi şöyle
Bak Real Madrid'de falan bu savunma yapma işleri var. Öne geçtiği zaman falan. Ama bu Barcelona'da çok bunu görmüyorum. Bilmiyorum katılıyor musun ama savunma kültürü çok yok onlarda. Bir de çok eksiği var.
yani
Kounde'nin olmaması demek yani de çok defansif bir bek Kounde.
evet.
İyi bir bek. O, o yok.
Atletik bir de.
Onun olmaması çok. Balde de öyle ya. Balde'ye de hayranız biliyorsun.
Evet.
Nuno Mendes de Balde bence şu an çok formda iki tane sol bek. Birisi Paris Saint-Germain'de, birisi Barcelona'da işte.
Yani artı eksileri konuşalım. Barcelona'nın tabii inanılmaz iyi bir hücum gücü, savunması zayıf. Yani eksisi savunması, artısı hücum e, opsiyonları. Rafinha kariyer sezonunu yaşıyor bana göre.
Tabii.
İnanılmaz yetenekli bir e, Lamine Yamal, sıfıra çok rahat inebilen. Neler yaptı ya ilk maçta. Yani yatıra kaldıra yatıra kaldıra o mesela yatırıp çekti ve sıfırdan direğe vuran topu inanılmaz bir gol olacak.
Çok muazzam, muazzam.
O gol olsa var ya, yani yılın gollerinden öyle söyleyeyim. Ee, ya saçları hariç muhteşemsin Lamine Yamal. Ee, ama o saçlardan derhal kurtul, o saç renginden rezalet. Ee, in...
Ya ben gördüm onu, dedim ki Allah'ım ne yapmış bu kendine ya. Bu dedim ne yapmış kendine ya. Abi neden bunu yapıyorsun ya? Bir insan demiyor mu sana kardeşim bu olmaz demiyor mu ya?
<laughs> Aynen öyle.
Saçını sıfıra vursan daha iyiydi ya.
Aynen. Inter'e gelirsek artısı tabii ki ee, kompakt oyunu ve savunma e, gücü. E, ama işte karşısında tabii arkalara sarkabilen, birebir de adam eksiltebilen Rafinha, Lamine Yamal e, ikilisi var. Torres de iyi sızmalar yapıyor. E, yani gene güzel bir eşleşme olacak diye düşünüyorum ben rövanşta. Yine bir taktik mücadelesi. Yani benim içimden geçeni ben sana söyleyeyim mi? Ben bu maçın uzatmalara gideceğini düşünüyorum. Benim berabere biter ve uzatmalara gider gibi geliyor.
Berabere bitip uzatmalara mı?
Çünkü Barcelona da e, yani asılacaktır bu tura. Inter zaten iç sahada taraftarıyla, atmosferle e, coşkulu oynayıp turu koparmaya çalışacak ama Barcelona ilk maçta da gördük. Bırakmıyor Barcelona. Yani yakaladı.
Bırak. Barcelona ben kesinlikle gol atacağını düşünüyorum bu arada.
yedi yedi yakaladı yani. Evet.
Yani Inter deplasmanda gol atar. Ama maç yine ben gollü bekliyorum yine maçı.
İlk maçta olduğu gibi yine gollü bekliyorum.
Erken gol gelirse hele.
Yani içimden de iki ikilik bir skor geçiyor işin açıkçası. Bilmiyorum olur olmaz. iki ikilik bir skor geçiyor içimden. Maçta uzatmaya gider. Ama ben tur atlayan tarafında aynı zamanda Inter olacağını düşünüyorum.
Bu arada ben Inter'in de ne zaman, en son ne zaman üç yediğini hatırlamıyorum. Vallahi hatırlamıyorum.
Ben de hatırlıyorum.
Ya bu sene bu sene mesela biri Inter hiç üç attı mı?
Doğru.
Merak ettim şu an. Bakıyorum. Evet attı. Milan'dan yedi en son üç tane.
Ee, evet.
Ama kupa biliyorsun o kupa yani kupa ben kupaları çok saymam. O salma maçı zaten. Onun dışında şöyle bakıyorum.
Fiorentina ligde üç attı. üç sıfır. Hatırla. Onu hatırladım şimdi.
Yani hala bakıyorum şu an.
Ben Fiorentina üç attı biliyorum.
İndim. Aynen. altı Şubat'ta.
Bir erteleme maçı mıydı?
Şubat'ta aynen.
Erteleme maçı mı? Onlar bir ara çok oynadı ya böyle. Birinde yendi, birinde yenildi Inter. Onu biliyorum.
Bak yani onun dışında bak gene Milan üç atmış ya bak bu, bunun da belalısı şey işte.
Milan.
Süper Kupa finalinde ee, gerçi bu maçın normal aynen.
Şampiyonlar Ligi'nde yok ama. Buraya kadar geldiler.
Nereye, bir tane gol yedi abi ne üçü ya.
Şampiyonlar Ligi. Şampiyonlar Ligi'nde yok. Hani o şeyleri de sayıyorum.
Bir tane gol yedi. Grup aşamasında bir gol yedi sadece.
Şeyleri de sayıyorum işte. Bayern Münih iki ikilik maçlar. Onları falan da saydım.
Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Inter'e üç falan atmak çok zor normalde. Bak çok zor. Ya Inter yılda en fazla iki üç tane yer üç. Onun dışında çok zor.
Evet evet çok dağılan bir takım değil. İstersen şöyle yapalım Mert Doğan. Yavaş yavaş.
Olasılıklara bakalım istiyorsan yavaştan geçelim.
Evet. Onları ben bulursam açacağım hemen. Tercihlerimizi yapalım ya Mert Doğan. Zaten konuşacağımızı konuştuk.
mister Beto'nun da ben şu tahminlerini bir açayım.
Tamam. Ben de önüme şu şeyi açayım.
Evet şimdi.
Geldik. İki tane tercih vereceğiz değil mi?
Aynen.
İki tane tercih vereceğiz. Birisi riskli, birisi normal kendi hani e, banko, banko gördüğümüz demeyeyim de daha çok aklımıza yatan bir tercihimiz olacak.
Aynen. Ben şöyle söyleyeyim. Ben e, ilki en garantisi olacak. E, bana göre tahmin et, senin de tahmin edeceğin üzere ben iki takım, sen de öyle düşünüyorsun zaten. İki takım da çok real gol, rahat gol bulacağını düşünüyorum ben. doksan dakika içerisinde. Benim ilk tercihim bir yirmi altıdan karşılıklı gol var olacak. Ama ben günün sonunda bu maçın berabere bitip uzayacağını düşünüyorum. Ve asıl şimdi işte riskli benim alacağım tercih, yani bir tık riskli. Ee, ben maçın berabere bitip uzayacağını düşündüğüm için benim tuttur oranım, riskli alacağım oran üç kırk yediden beraberlik olacak. Ben maçın berabere bitip uzayacağını düşünüyorum.
Benim ilk tercihim, e, ilk maçta olduğu gibi dedim size çok gol bekliyorum diye. İlk tercihim iki buçuk üst ve karşılıklı gol var olacak. Oranı bir kırk.
İkinci tercihime gelecek olursak da Inter Turatlar olacak. Oranı bir doksan dört arkadaşlar. Benim iki tercihim de bu.
mister Beto cart diye çekti kılıcı Gökhan'a.
Barcelona kazanır mı diyor.
İlk tercihi karşılıklı gol var mister Beto'nun.
Normal, o gelme ihtimali çok yüksek o.
İkinci tercihi iki buçuk üst. Korner tercihi on buçuk üst. Skor tahmini Inter bir, Barcelona iki. Yani Inter elendi diyor.
Yani finalde Barcelona'yı göreceğiz diyor.
Aynen, finalde Barcelona'yı göreceğiz diyor mister Beto Gökhan. Evet, hep beraber göreceğiz.
Göreceğiz bakalım.
Ee, bakalım inşallah. Ben güzel maç olmasını bekliyorum tekrardan. Bir taktik mücadelesi olacak. Ee, Simeone'nin e, karşısında Hansi Flick baba bakalım neler yapacak. O da çok istiyor.
Göreceğiz.
Öbürü de çok istiyor finali. Ee, yani İtalyanlar iç sahada kolay kolay bırakır mı turu? Göreceğiz hep beraber ama hani Inter'e de ters gelecek bir takım varsa ilk maçta gördük. O da Barcelona hücum gücüyle Gökhan.
Barcelona.
Bunu da gör, görmüş bulunduk yani. Ben zevkli maç olmasını bekliyorum. İnşallah herkesin de kuponunu tuttuğu sürprizsiz güzel bir maç olur diyorum.
Güzel maç olur, izleriz. Evet, yarın yine beraberiz. Yarın da e, Paris Saint-Germain Arsenal maçını konuşacağız.
Evet, yarın gene beraberiz. Aynen öyle.
Perşembe de beraberiz. Buradan onu da söyleyeyim. Perşembe de Avrupa Ligi ve Konferans Ligi'ni ele alacağız.
Yarı final rövanşlarını konuşacağız.
Aynen.
Aynen öyle. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum ben.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Tuttur'un sunduğu Canlıcı sona erdi.
Baby, haydi heyecan olsun baby.